Abi e, bu konak, şu anki önünde bulunduğumuz konak ne konağı? Nedir bu Sungurlu'daki?
Buranın ta o kadarını bilmiyorum. Bura iki yüz seksen yılına kadar tahakkuk ediyor. Ben burada yirmi sekiz senedir pideciyim. Bakkor Pide Fırını'nın sahibiyim. Burası zamanla ayakkabıcılar arastası geçiyordu. Ee, ne diyeyim? Bura Ermeni çarşısı imiş.
Er- Ermeni çarşısı olarak geçiyor.
Evet. Ermeni çarşısı bir zamanın kuyumcular. Bu bina iki yüz seksen seneye tahakkuk ediyor.
De
Geçmişi çok tarihi mazilere karışık. Zamanla Ermenilerin kuyumcular arastası geçiyormuş. Aynı zamanda yerimiz ayakkabılar arastası geçiyor. Bu binanın geçmişimize dönüp bin dokuz yüz elli yedi, elli yedi yılında Sayın Adnan Menderes dahi burada miting vermiş Sungurlu'da. Da.
Sungurlu'nun merkezi buraymış.
Sungurlu'nun merkezi Burak Polis Karakolluğu yapmış. Aynı zamanda C H P ilçe başkanı, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı daha sonra burayı bir hobileştirmeye yöneldiler. Sayın Belediye Başkanımız e, Vakıflar Genel Müdürlüğü'yle anlaşamadı. Böyle bir tarihi eserimiz şu an utanç verici bir şey hale kaldı.
Anlaşamadı <laughs> demeyelim de.
Anlaşamadı.
Yani bir sıkıntı oluştu diyelim.
He, siz de öyle yani.
Yani bir sorun oluştu. E, yapılamadı.
Hı.
Şu an yapılmasını istiyoruz değil mi? Şu anda esnaf olarak yapılıp buranın turizme kazandırılmasını istiyoruz.
Şu an yapılmasını istiyoruz tabii ki. Aynen. Arastamıza bir güzellik getirir en azından.
Burası üç kapılı bedesten de deniliyormuş aynı.
Üç kapılı bedesten bir çarşısıymış zamanla.
Deniliyormuş, çarşıymış. Zamanla özelliğini yitirmiş. Muhtemelen eski resimleri vardır bunun. Eski resimlerine uygun restore edilirse e, ne diyelim, Sungurlu'nun tanıtımına
Evet.
Yani Sungurlu'ya bir Sungurlu'nun bir değeri olarak e, yeniden kazandırılıyor.
veya gelişimine değer olarak karşımıza çıkar.
Evet.
Yol üzerinde olduğu için zaten böyle bir çarşı olduğunu duyan herkes bir şekilde uğrar buraya.
Aynen öyle Sayın abi.
Ee, Sungurlu'ya özel şeyler de, ürünler de konulursa bizim için daha iyi olur.
Aynen öyle.